Duydum ki tapınakta olduğunuz zaman Amon halkla konuşuyor ama siz yokken susuyormuş. Kahinler tarafından o kadar aşağılayıcı bir biçimde gizlenen Amon heykelinin konuştuğuna sen inanıyor musun?
Boş nedenlerle sıradan insanları kandırabilirsiniz. Ancak Yüzarsif Hazretlerini kandırmak imkansızdır. İşin gerçeği şuydu. Amon heykelinin bulunduğu yere yakın bir pencerenin arkasında durur, sesimi değiştirerek orada insanlarla konuşurdum. Sesin yankılanması Amon'un konuştuğunu sanmalarına yol açıyordu.
Sen akıllı bir adamsın Ankmahu. Niçin bu anlayış ve kavrayışınızı halkın yararına kullanmıyordunuz?
Bir yalanın tekrarı, onu dillendiren kişinin de bu yalanı gerçek sanmasına yol açar. Bu tekrar bizim de Amon'un gerçekten Tanrı olduğuna inanmamıza neden olmuştu. Dünyanın tatlı yüzü, halkın ahmaklığı ve cahilliği bizi azdırdıkça azdırdı. Halk böyle istiyordu. Biz de kendi yararımıza halkı kullanıyorduk.
Tekrarlayıp durduğunuz yalanlar sizi buna inandırmış olmasın sakın. Halk aptal değildir. Gerçeği onlardan gizlediğiniz için yalanlarınızı gerçek sanmışlar. Hakkı ve batıyı kendilerine aynı anda sunun bakalım. Bakın hangisini seçecekler.
Mısır Azizi'nin eşi hanımefendi Asenat huzura çıkmak istiyorlar.
Söyleyin gelsinler. Hanımefendi Asenat'ın izin almaya ihtiyacı yok.
Umarım Allah'ın peygamberi beni bağışlar. Çünkü kendilerini Kral Akhenaton'a şikayet etmek istiyorum.
Asenat, bugün kahinlerin yargılanma günü. Benim yargılanmamı başka bir güne bırak.
Benim acelem var. Bu yüzden bekleyemem.
Kahinlerin yargılanmasını erteliyorum. Asenat konuşsun.
Bütün hayatını Mısır halkının ruhen ve bedenen huzur bulması için harcayan Mısır Azizi Yüzarsif Hazretleri niçin yaşlı ve görme özürlü ihtiyar bir kadının durumunu görmezden geldi?
Hanımefendi, hanımefendi, neyiniz var?
Sözünü ettiğin yaşlı kadını nereden tanıyacaktım? Rüyalarıma girerek zihnimi kendisiyle meşgul etmişti. Sen şahittin. Onu nerede bulacaktım?
Onu tanıdığınız halde ilgisiz kaldınız. Sizi yıllarca sevgiyle büyüttü ama içine aşk ateşi düşüp bütün benliğiyle yanıp tutuşmaya başlayınca da onu bırakıp gittiniz. O kadın Züleyha'dır.
Züleyha mı? Hayır, bu mümkün değil. Züleyha güzel ve zengin bir asilzadeydi. O kadın nasıl Züleyha olabilir?
Sizin aşkınız onu bu hale getirdi. 30 yıl sizi beklemiş. 30 yıl boyunca avare avare sokaklarda sizi aramış. Bütün varlığını, güzelliğini size feda etmiş. Ama siz ondan gafil kalmışsınız.
Gerçek böyle değil Asenat. Bütün gerçekler anlattığın gibi değil. Kral Hazretleri 12 yıl önce beni Potifar ve Züleyha'nın attığı zindandan çıkardı.
Biz Züleyha ve diğer asilzade eşlerinin nasıl Yüzarsif Hazretlerine iftira attıklarına ve onu 12 yıl boyunca zindanda tuttuklarına şahit olduk.
Hepsi ihanetlerini itiraf ettiler ve Yuzarsif'in suçsuz olduğu ortaya çıktı.
Ama ben zindandan çıkınca onlara ne yaptım? Hiçbir şey. Züleyha ve eşini cezalandırmadığım için Allah'a şükretmeliler. Ayrıca ben onca ihtişam ve servetleri varken Mısır'ın ikinci hanımefendisi olan Züleyha'nın bu hale düşeceğini nasıl bilebilirdim?
O tepeden aşağı düşmüş. Onun gönlünü almalısın.
İyi biliyorsun ki herkesten çok ben onun gönlünü almak istiyorum. Yıllardır rüyalarımda yaşlı bir kadın benden yardım istiyor. Onun dileklerini yerine getirmek tek arzumdur. İzin verirseniz ben Züleyha'yı görmeye gideyim.
Hayır. Hepimiz bu bağrı yanık aşığı görmek istiyoruz.
Eğer izin verirseniz ben onu buraya getireyim.
Onu buraya getirin.
Allah Züleyha'nın büyük acılar çektiğini ve hatalarını telafi ettiğini buyuruyor. O şu anda Allah'a iman eden bir kadın. Şu halde onun gönlünü al. Onu kendine eş seç ve bil ki onun için edeceğin dua kabul edilecektir. Şunu asla unutma. Dua ve dilemek senden, kabul etmekse Allah'tandır.
Allah'ın peygamberi, bir mesaj mı aldınız?
Evet, garip bir buyruk aldım. Züleyha'nın gönlünü alıp onu kendime eş seçmem emredildi.
Bu yaşlı ve aciz kadınla evlenmek mi? O bu iş için çok yaşlı.
Allah'ın emri bu bağrı yanık yaşlı kadınla evlenmem yönündedir. Senin gibi güzel bir eşim varken başkasını gözüm görmez. O ne olursa olsun benim için fark etmez.
Allah'ın peygamberinin teveccühüne teşekkür ederim. Eğer Züleyha güzel ve eşsiz biri de olsaydı, Allah'ın buyruğuna itaat ederdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.